Namazın bazı sünnetleri. 1. Erkek kısmı secdelerde karnını uyluklarından, dirseklerini yanlarından ve kollarını da yerden uzak tutmak. 2. Kadın kısmı secdelerde alçalıp kollarını yanlarına bitiştirmek ve karnını uyluklarına yapıştırmak. 3. Celsede ellerini uylukları üzerine koymak. 4. Gerek celsede, gerek kadede erkek kısmı sol ayağını yere yayıp sağ ayağını parmaklar kıbleye dönük olmak üzere dikmek. 5. Kadın kısmı bunlarda teverrük etmek, yani kaynağı üzerine oturup ayaklarını sağ yana yatık çıkarmak. 6. Tahiyyatın teşehhüdünde, yani şehadet kelimesini söylemede sağ elinin şehadet parmağıyla işaret etmek, yani la ilahe derken parmağını kaldırıp illallah derken indirmek. 7. Tahiyyatı gizli okumak. 8. Rekatı ikiden fazla olan farzların ilk iki rekatından sonrakilerde Fatiha okumak. 9. Son kadede oturuşta tahiyyattan sonra salavat okumak. 10. Salavattan sonra dua okumak. 11. Selam verirken başını önce sağa ve sonra sola çevirmek. 12. Her iki tarafa selamda Esselamu aleyküm ve rahmetullah demek. 13. İmam selamında aleyküm sizin üzerinize hitabıyla koruyucu meleklerle beraber cemaati, imama uyan kimse cemaatle beraber imamı, yalnız başına kılan kimse ise melekleri niyet etmek. 14. İmamın ikinci selamda sesini alçaltması. 15. İmama uyan kimsenin selamının, imamın selamına yakın olması. 16. Mesbuk bulunan muktedi, yani imama uyup da bazı rekatlere yetişememiş olan kimse, imamın ikinci selamını beklemesi. Hacı Mehmet Zihni, Muhtasar Nimeti İslam, sayfa 116-117, 1 Mart Mevlana Takvimi.